Ya kim çaldı?
Çalsa çalsa çala.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Çalsa çalsa Sefa çala.
Ben çalmadım.
Kim çaldı?
Sen çaldın.
Arkadaşlar sessiz. Ya kim çaldı?
Eşref çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Çalsa çalsa bu abim çalmıştır. Ya kim çaldı?
Ali abi çaldı.
Ben çalmadım. Sen çaldın.
Abi ses gelmiyor, bağırın.
Sesiniz çıksın.
Abi
Vurup durma abi.
Kim çaldı?
Arkadaşlar sesiniz çıksın.
Ben çalmadım.
Bak bağırın bağırın.
Ha,
Sen biraz sessiz olun ya. Duyulmuyor bak.
Ya kim çaldı?
Ya. Çalsa çalsa bunu Eşref çalmıştır.
La ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bunu çalsa çalsa Özkan çalmıştır.
Ben çalmadım.
Kim çaldı?
Çalsa çalsa birader çalar.
Ya vallahi ben çalmadım ya.
Kim çaldı?
Sefa çaldı. Ben çalmadım. Ya kim çaldı? Melih çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Çalsa çalsa Özkan abi çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Emre çaldı.
Ben çalmadım.
Kim çaldı?
Bunu çalsa çalsa şu abim çalmıştır. Ya kim çaldı? Ben çalmadım. Vallahi ben çalmadım ya. La ben sen çalmışsın. Ya kim çaldı?
Hayır lan.
Eşref çaldı.
Abi ben kendi tavuğumu niye çalıyorum?
Ya kim çaldı ya? Beyim. Beyim.
Sesiniz çıkmasın.
Beyim.
Çalsa çalsa bunu Emre çalmıştır.
La ben çalmadım diyorum lan.
Hop sesi kesin
Kim çaldı? Bunu çalsa çalsa şu abim çalmıştır.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sert vur.
Ya kim çaldı?
Abi Bu tavuğu ben çalmadım.
Devam. Kim çaldı?
Bana kalırsa bu tavuğu şu arkadaş çalmıştır.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Çalsa çalsa Sefa çalar bu tavuğu.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Furkan abi çaldı. Ben çalmadım. Ya kim çaldı? Sen çaldın. Ben çalmadım. Ya kim çaldı? Melih çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı? Beni
Çalsa çalsa Eşref abi çalar.
La ben kendi tavuğumu niye çalayım?
Ya kim çaldı?
Çalsa çalsa bunu Özkan çalmış.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Eli çaldı.
Oğlum kafasına vurdu.
Ben çalmadım.
Kafasına vurdu.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı diyecek.
Videoyu paylaşmayı
Daha korktum.
Ya kim çaldı?
Çalsa çalsa Furkan çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Eşref abi çaldı.
Ya oğlum ben bu kendi tavuğumu niye çalayım ya?
Ya kim çaldı o zaman?
Ne çalsa sana Emre çalmıştır.
La ben bu tavuğu çalmadım la.
Ya kim çaldı?
Bence bu tavuğu Bence bu tavuğu
Olsun, devam et.
Bitti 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 tamam.
bu arkadaş çaldı.
Tamam arkadaşlar. Abi.